Hepinize selam dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Evet dostlarım, yeni sezon, yeni bir başlangıç diyoruz. Noxus map'indeyiz gördüğünüz üzere. Jinx oynuyoruz. Yanımızda Brand kardeşimiz var. Karşımızda ise Aphelios ve Zilean ikilisi var dostlar. Güzel ve keyifli bir oyun olmasını diliyorum ki zaten yeni sezonunda getirdiği yeniliklerle tahminimce keyifli bir oyun olur abi. Şurada güç gösterileri adında bir etkinlik geldi. Yeni sezonda bilginiz vardır. Şimdi bu nedir hocam? İlk başta şöyle en basit görevimiz ilk kanı dökmemiz ya da rakibin dökmesi. Aynı zamanda tabii iki tane daha var. İlk kan, ilk kule ve canavar kesme. Canavar kesme dediği ejderha ve şuradaki kurtçuklar gibi destansı canavarları kastediyor hocam. 3 tane alırlarsa herhangi bir takım, onlar bu görevden de başarım kazanmış oluyorlar haliyle. Bu ikisini en azından ikisini almak bayağı bir güzellik sağlıyor. Çünkü şöyle göreceğiniz üzere abi ayakkabıları kısmına gelirsek gelemiyorum bir türlü. Yani şöyle göreceğiniz üzere ayakkabılar da burada. Yeni ayakkabılar geldi. Bu ayakkabıları alarak da ekstra güç sağlayabiliyoruz dostlar. Bakalım yeni sezon umarım keyifli geçer. Şimdiden bu video için de hepinize keyifli seyirler dostlar. Böyle koridora geldik hocam. 2 milyonu kaçırdık çünkü çok fazla zaman kaybettik kırmızıya yardım ederken. Brand'in yetenekleri gayet fazla hasara sahip abi. Çok da fazla kasmaya gerek yok. Köşeden köşeden yeteneklerini atsın abi bu eleman. Biz de minyonlarımızı kaçırmamaya biraz daha özen gösterelim. Şimdi rakip ormanda Kayn var. Kayn olduğu için şöyle duvarların arasından falan gelebilir. Yani şu dakikalarda geleceğini sanmıyorum ama ilerleyen dakikalarda gelebilir abi. Dikkatli oynamak lazım. Şu anda da yerleştirme maçlarını oynamaktayız. Henüz ligimiz belli değil. Büyük ihtimalle altınla platin arasında bir lige atar diye tahmin ediyorum. Bakalım. Oo, ilk kanı verdik hocam. Hatta ikinci kanı da verdik gibi gözüküyor. Yani hiç spell basmayacağım burada. Spell bassam da onun da bariyeri var. Bir şekilde bizi öldürürler daha bir gerek yok. Şunu da aldık, gayet güzel. Şöyle bir double atsam acaba ne olur? Önümüze bedavadan skor yerleşti hocam. Şöyle bir double attık. Bende kalsın. Çok güzel. Çok güzel. Gayet güzel oldu. Burada çok fazla minyon var ya. O minyonlar varken Kayn'le savaşamayız. Gayet güzel. İki tane skor aldık abi. Ama şu iksiri kullanıp biraz daha koridorda kalacağım. Çünkü tek kılıcı almak istiyorum abi base'e gittiğim zaman. Yuntal kasacağız ilk eşya. Bu sebepten birazcık daha minyon yapmamız faydamıza olur abi.
Ulan gank yedik be abi. Bir tane W atarsak ama yetmedi hasarımız maalesef. Maalesef hocam, maalesef. Olur, sıkıntı yok, yapacak bir şey yok. Şuradan base'e basalım. Evet dostlar, tek kılıcımızı aldık. Koridora tekrardan geldik de bu Brand'e ne yapmışlar ya? Çocuk daha koridora ben gelmeden canını bitirmiş hocam. Böyle olmaz ki. Böyle olmaz. Çok güzel, çok güzel. Şu anda Volibear ejderi aldı. Şimdi o ejderhadan ya da kurtçuklardan iki tane daha alıp görevi ilerletmesi gerekiyor hocam. Çünkü bildiğiniz gibi ilk kanı vermiştik rakibe. Bu sebepten ötürü görevin bir tanesini, daha doğrusu en basit olanını kaptırdık abi rakibimize. Artık biraz daha dikkatli oynamak zorundayız. O değil de bunlar 6 level oldukları zaman Zilean sıkıntı olacak ya. Ölmeyecekler, ulti falan basacaklar. Aha. Yanlışlıkla skill tutturduk. Ah be, o Q'yu tuttursa tatlı olurdu bu arada. Altına trap falan da atardık. Ama kanka böyle şeyler yapma. Öleceksin. Buraya büyük ihtimalle Kayn gelecek şu an. Büyük ihtimalle Kayn gelecek hocam. O yüzden çok fazla şey yapmayacağım. Şu an görüşümüz yok. Şöyle bir totem atayım bakalım oraya. Rakibimiz base'e gitmiş hocam. Yani burayı ittirmeyebilirdik ama şöyle bir ittirelim. Ben sürekli pushlamayı seviyorum. Zaten Kayn de en son bot side'daydı. Büyük ihtimalle şu an top side'ına çıkar diye tahmin ediyorum. Kurtçuklar var belki. Aynen, şu anda üst tarafta abi. Gayet güzel. Bu çocuk yine yakalandı bir şekilde ya. Gayet güzel. Zilean altı olmadan orada da oyunumuzu yaptık. Hiç uğraşmayacağım abi. Dive'a falan gitmeyeceğim oraya. Ama tabii yaklaşırsa bir şeyler yapmayı deneriz. Minyon bırak peşimi. Bak ya. Şöyle bir double atsak. Tutturduk. Gayet güzel. Yalnız burada bayağı uzun süredir vakit geçiriyoruz hocam. <laughs> Ona bastığı için yakalayamadı abi. Artık base'e gitmen lazım Brand kardeş. Hatta benim de gitmem lazım. Direkt basıyorum. Büyük ihtimalle biraz minyon kaçıracağız ama olsun. Evet dostlarım, Yontal'ı bitirdik. Koridora geldik. Şimdi bu çocuğun hangi silahları var? Bir tane sersemletme artı yavaşlatma atan silahı var. Diğer silahı da Severum galiba, tam adını bilmiyorum ama şu alev püskürten silah. Dikkat etmek lazım hocam. O silah varken ultisiyle şu an çok fazla vurur. Ve şu an 6 level oldukları için Zilean'ın da ultisi var.
Şöyle ulti atacaktım oraya ama dodge'ladı. Ya aslında ultiyi ben basmayacaktım ama tuşlardaki ayarlarım sebebiyle basmış bulundum. Dur bakalım. Oğlum git şuradan ya, beni de öldüreceksin. Çok kötü oynuyoruz şu an. Sen neler yapıyorsun Zilean kardeş? Tamam. Öldü. Aferin sana. Bunu kesmeyi başardım. Küçük bir flash click ile abi. Biz de bir skor aldık da bu çocuk bizi birebir de kesebilir ya. Güzel kayıtlamak lazım. Oo, bir de onu aldı ki tam sıkıntı. Tamamdır hocam. Biz wave alalım. Volibear kardeşimiz de ejderi alsın. Buraya pushladıktan sonra da base tuşumuza basarız abi. Tamamdır. Buradan base tuşuna basalım hocam. Ya da bir dakika. Şöyle bir ulti atsam buraya. Ne olur? Gayet güzel. Öyle base'e gidelim hocam. Gayet güzel. Biz koridora giderken Volibear kardeşimiz bir tur daha baskın attı ve dive'ladılar abi. Şu anda Aphelios 1'e 3 gidiyor. Baya kötü bir durumda çocuk ya. Oo, Kayn'i de oradan keserlerse çok tatlı olur. Gayet güzel. Zilean ulti bile basamadı abi. Şimdi bir de biz buradan ilk kuleyi alırsak eğer çok güzel olacak. Hatta rakip takım belki FF bile atabilir. Bakalım hocam. Şu an her şey çok yolunda gidiyor gerçekten. Şu kuleye vuracağım. İlk kuleyi alırsak ödül bizim oluyor dostlar. Gelmezlerse bir de ben bunun parasını tek başıma alırsam çok ama çok tatlı olur. Gelme. Gayet güzel. Yani parasını tam tek başıma alabildim mi emin değilim. Orayı tam göremedim ama bakacağız. Şimdi bunlar koridor ittirdiler dostlar ama gördüğünüz gibi biz daha base'e gitmedik. Bu kuleden plaka kasmalarına izin vermek istemiyorum bedavadan. Farmlarımızı kolay bir şekilde ittirdik. Şimdi Kayn'i burada görüyoruz hocam. Biz görevi aldığımız için zaten şanslı, gördüğünüz gibi gelişti. Galip savaşçı çizmeleri oldu. Bir de bunu bir tık daha yükselteceğiz abi. Ama yapma o hataları kanka. Yapma kanka. Yani Aphelios küçümsenecek bir şampiyon değil hocam ya. Cidden değil. Dikkat etmek lazım. Ne oluyor? Bunu hızlı bir şekilde öldürüp buna devam etmek istiyorum ben şu anda. Ondan alacağımız resetle oynayabiliriz. Gayet güzel. Bariyere hiç gerek yoktu bu arada ama refleks olarak bastım diyelim dostlar. Şuradan base tuşuna tekrardan basalım. Şimdi Yasuo kardeşimiz alt koridor taraflarına geldiği için üst koridorda da kuleyi vermemek adına üst tarafa yürüyorum dostlar. Bu arada Atakan da burada çıkacakmış, gördüğünüz gibi bunun side'ı burada açıldı.
Biz de hazır gelmişken şu kuleyi korumak adına abi şöyle minyonlarımızı alalım. Aurora'nın durumu 5-1. Bayağı bir vurur tahminimce. Dikkat etmek lazım. Şunu alalım şöyle. Bu bizim için iyi bir şey. X veriyor dostlar. Bunları alın. Şöyle bir tane de ward koyduk buraya. Aa, tarayıcıyla mı oynuyorsun sen? Okey. Yalnız bir şey değil mi? Ulti ile falan bana bir saldırırsa beni kesme ihtimali yüksek. Çünkü çocuk 12 level abi. Flash'ı falan da var mı yok mu bilmiyorum. Buraya yardım gelmesi gerekiyor. Galiba Brand kardeşimiz de o görevi üstleniyor. Güzel, 11 level'da olduk aynı zamanda. Şöyle aşağılardan gideceğim ya. Aa, şurada bir şey var. Şunu keselim önce. Dur bir dakika. Ne oluyor lan? Sen ne yapıyorsun burada? Gayet güzel. Tamam, öldürmedik onu. Öldürmedik ama süründürdük galiba bir tık. Yani yerini bilmediğim için şu an ezbere ulti atmak istemiyorum abi. Yasuo kardeş de büyük minyonu çalmaya çalıştı. Onu da gözden kaçırmadım bu arada. Şöyle bir W atalım hazır yavaşlamışken. Şurada bir tane E bastık. Önümüze gelemesin abi. Gayet güzel. Vur kaç, vur kaç, vur kaç, vur kaç. Zaten AD carry'lerinde olayı bu. Gayet güzel. Çocuğu da kestik. Aslında buradan tier 2 oynayabiliriz ya Yasuo'yla. Tabi Aurora orada Brand'i kesmese biraz daha tatlı olabilirdi ama yapacak bir şey yok dostlar. Olan oldu. Buradan tier 2'ye vuruyoruz. Bayağı iyi bu arada. Öldük mü acaba? Şöyle menzilimi açayım. Tamam. Alttan mı çıkacak bu? Kayıt kayıt kayıt. Çok güzel. Şöyle minyonlara vuralım abi. Gayet güzeliz. Şu an ama her an birisi bir yerden çıkabilir mi? Hiç bakmadım. Gerçi şu ikisi ölü. Yeni doğacak falan. Irelia burada. Bu burada. Zilean da bu taraflarda falan. Base'e bastık dostlar. Evet dostlar, şimdi mid tarafında bir toplandık şöyle. Burada bir ulti falan bir şeyler atıldı ama o adam hasarımız yetmedi maalesef. Bir de üzerimizde kırmızı olduğu için kule bize dönebilir derken. Oy, sen neler yapıyorsun ya Irelia. Yalnız güzel de dodge'ladık bu arada, şaka yapmıyorum. Ha, burada öldük galiba maalesef. Irelia çok güzel oynadı orada. Evet dostlar, doğduk, şöyle mid'e doğru gidiyoruz. Aynı zamanda bizim takım da Atakan'ı kesiyor. Çok iyi abi. Şöyle şuraya bir ulti atsak ne olur acaba ya? Ah be Aurora, az önceki pozisyonun aynısı oldu şu anda. Az önce de üst koridor, orta koridorun uçlarındayken aynı şey olmuştu. Şimdi bunları görmemiş gibi yapıyorum abi. Tak, bir tane reset.
Şuraya bir tane daha vursak ne oluyor? Onu da kestik. Ama buna öleceğiz büyük ihtimalle. Aa, ölmedik. Güzel. Saldırsa keserdi büyük ihtimalle beni. Okey, gayet güzel. W'm bir anda şu arkaya temas ettiği için orada Irelia'yı da kesmiş bulunduk. Tabii flash'ım bayağı leşti bu arada. Gayet güzel. Şu anda orta koridorun ikinci kulesine vuruyoruz dostlar. Burayı da aldık. Parasını da aldık. Şimdi üçüncü kuleye doğru vuracağım. Eğer gelen olmazsa ama sıkıntılı durumlar. Şu kırmızıyı alabiliyoruz mu acaba? Ben alsaydım keşke onu kanka ya. Okey hocam, buradan base'e bastık. Şu ayakkabıyı bir yükseltelim. Evet dostlar, ayakkabımızı yükselttik. Bakır çinko çizmelere geçtik. Bunun altında yazan şu yazıyı okur musunuz? Noxuslu Marşı. Şampiyonlara yönelik saldırılar isabet halinde 2 saniye içinde azalarak kaybolacak şekilde %10 hareket hızı kazandırır. Abi bu var ya, AD carry'ler için o kadar güzel bir şey ki. O kadar güzel ki. Yani kite yapmanızı acayip seviyede kolaylaştırıyor abi ya. Direkt mesela Sivir'in pasifiydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Rakibe düz vuruş attığın zaman hareket hızı kazanmak. Abi çok iyi ya. Aynen kanka. Ben o roketi niye kapattım bu arada, hiçbir fikrim yok. Şöyle bir vuralım, bir tane de ulti patlatalım oraya. Sen beni kesemezsin Irelia. Oha, kesiyordu az daha. Neyse. Son anda ölmedik. Zaten Zilean yanında promosyon gibi geldi hocam. Yani şu an durumumuz bayağı iyi abi. Ayrıca bir de biz Hextech ruhu aldık. Atakan falan derken oyundaki tüm objektifleri almışız. Acayip iyi durumdayız. Base atalım, ebediyi bitirelim dostlar. Şimdi orta koridordayız. Irelia kardeş kafamıza bir anda yüklerini fullleyip ulti atabilir. Kayn de koşturuyor kenardan abi. Şöyle bir W atsak Kayn'i tutuyor abi. Tak tak tak. Yat oğlum aşağı. W'yu da yedin kanka. Küçük bir side step'le. Oo yalnız bir dakika bir dakika bir dakika. O Irelia üstümüze atlayıp bir anda ultisini falan atarsa sıkıntı yaşayacağız hocam. Şöyle kenardan kenardan dürtmek gerekiyor bunları. Aksi takdirde pat diye kafamıza atlarlar vallahi. Siz neler yapıyorsunuz ya? Şey gibi olmadı mı bu? Brother,
Ugh. Brother, ugh.
Benim ulti de brother, oldu bu arada.
Brother, ugh.
Tower'a vuracağım hocam. Şu kuleyi alırsak bunun reseti bize bir şeyler yaptırır mı acaba? Şurada inhibitörden bir reset daha aldık ama. Okey. Bir dakika. Birazcık kite'ladık. Of ya. Aphelios'un ultisini öldük. Ama güzel. İrelia'yı de sonuç olarak kesmiş olduk. Şöyle koşuyorum ama. Bir dakika hocam. Burada güzel şeyler olacak mı acaba? Benim ulti yine arama doğru gitti hocam.
Şunu bir kesebilirsem. Eğer. Bunu da yakalarım galiba. Gayet güzel ama bir yandan farmı da ettirmek lazım. Şöyle alt taraftan gidip kuleleri açıp oyunu bitirebiliriz bence şu anda. Irelia gelecektir şimdi buraya. Yeteneğimizi şöyle şuraya doğru atalım abi. Direkt üstümüze attığı anda Q'sunu stun'ı yesin. Evet. 16-3 200 farmlı. Burada da oyunun sonuna geldik dostlar. Eğer videodan keyif aldıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.